Merhabalar arkadaşlar. Artık Y K S iki bin yirmi ikinin sonuna geldik. Sınavlar açıklandı. Bundan sonra tercih aşaması geliyor ki bu da sınava hazırlık ve sınav dönemi kadar önemli olan bir aşama. Ne yapmamız gerekiyor? Neye göre tercih etmemiz gerekiyor? Bunlarla ilgili konuşacağız ama öncelikle genel bilgi olarak şunu söyleyeyim. Bu yıl biliyorsunuz ki netler yükseldi, soru sayımız daha yükseldi, puanlar daha yüksek aldık fakat sıralamamız çok daha düştü. Neden böyle oldu diyeceksiniz. Matematik ve matematik kısmının geçen yıllara göre birazcık daha kolay olmasından kaynaklı arkadaşlar. Bu evet puanları çokça oynatıyor fakat sıralama oynamıyor arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bizim bakmamız gereken en önemli nokta sıralama. Yani sıralamaya göre tercih yapmamız lazım. Sıramız ne? İstediğimiz bölümler kaç e, sırayla, kaçıncı olarak atanmış, yani işte tercih yapmış ve gelmiş. Ona bakmamız, ona dikkat etmemiz gerekiyor. Burada dikkat etmemiz gereken diğer bir şey. Özellikle yüz K, iki yüz K ve üstünde e, olup da tercih yapacak olanlar şuna lütfen dikkat etsin. Eşit ağırlık ve sözelciyseniz arkadaşlar bu yılki sayısalcıların hemen hemen hepsi, yani birazcık e, sayısal yapanların hepsi sizin önünüze geçti. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Burada ne demek istiyorum? Eşit ağırlık ve sözelde sıralama düşebilir arkadaşlar. Bu kesin düşer hocam böyle demeyin arkadaşlar. Çünkü e, bunu kimse bilemez. Kimse kestiremez. Çünkü birden çok değişkene bağlı. Yani sınav sonuçları neye göre arkadaşlar, yani bu tercih sıralaması neye göre belli oluyor? O üniversiteyi ve o bölümü e, tercih eden öğrencilerin puanına göre bir sıralama belirleniyor. Yani normalde daha düşük bir sıradaki üniversitenin bir bölümü siz e, tercih edersiniz. Dersiniz ki buna göre gelir. Fakat o sene o bölüme e, daha çok talep olur. E, puan artabilir. Daha yüksek bir sıralamayla kapatabilir arkadaşlar. Buna kesinlikle dikkat etmeniz gerekiyor. Fakat genel itibariyle arkadaşlar son iki üç yılın sıralamasına bakmanızı istiyorum. Yani bu sıraya göre bölümünüzün sırası düşmüş mü çıkmış mı ona göre bir karar vermeniz gerekiyor. Öncelikle bölüm belirleyeceksiniz. Bölümü belirledikten sonra bölümün sırasını son iki üç yıla araştıracaksınız ve bu yıl ne olacağını kestirmeniz gerekiyor. Ama burada dikkat etmeniz en önemli gereken en önemli husus kendi sıralamanız. Yani puanınıza, netlere falan çok fazla bakmayın arkadaşlar. Artık o geçti. Geçmişte kaldı. Siz bundan sonra sıraya bakacaksınız. İstediğiniz bölümün sıralaması ne durumda ona bakacaksınız ve ona göre tercih yapacaksınız. Bir diğer husus da şu. Bu yıl biliyorsunuz ki Y K S'ye giren öğrenci sayısı geçen yıla göre çok daha fazlaydı. Yani bu da puanları etkileyebilir arkadaşlar. Yani ikinci sefer girmiş olanlar, ikinci bir üniversite isteyenler vesaire vesaire, bunlar da sıralamayı etkileyecek diğer değişkenlerden bazıları arkadaşlar. Genel olarak sıraya bakıyoruz. Bölümümüzün, istediğimiz bölümün son iki üç yıldaki sıralamasına bakıyoruz. YÖK Atlas'a giriyorsunuz arkadaşlar. Tane tane araştırıyorsunuz. Bunların hepsini bir deftere yazıyorsunuz. Hangi sıradaymış, hangi sıraya gelmiş, şimdi ne olur diye düşünüp ona göre tercih yapmanız gerekiyor.
Genel itibariyle tercihle ilgili söylemem gereken birkaç husus var arkadaşlar. Bu hususlar çok önemli. Biliyorsunuz ki ben sınav koçluğu yapıyorum. Y K S'yi de çalıştırıyorum, K P S S'yi de çalıştırıyorum. Burada K P S S çalıştırırken öğrencileri bunu görüyoruz. Yani yanlış bir bölüm, istemediği bir bölümü okumuş öğrencinin pişmanlığını dört beş yıl sonra görüyoruz arkadaşlar. Bu yanlışa lütfen düşmemeniz gerekiyor. Öncelikle ne istiyorsun? Burada çok önemli. Artık biz öğrenci değiliz arkadaşlar. Evet, üniversitede de öğrencilik devam ediyor. Üniversite hatta insanın kendi hayatının en güzel, en mutlu dönemleri olabilir. Ama arkadaşlar artık yetişkinliğe, iş hayatına geçmiş de bulunmaktayız. Yani ne istediğinize bir karar vermeniz gerekiyor. Diyor ki hocam eczacılık mı olsun, diş hekimliği mi olsun, tıp mı olsun, matematik öğretmenliği mi olsun? Kardeşim bunların hepsi birbirinden çok farklı şeyler. Sen öncelikle hangisini yapabilirsin? Hangisini yapmak istersin? Hangisi seni mutlu eder hayatında, ona bir bakman gerekiyor. Neden diyeceğim? Eğer ki siz sevdiğiniz bir işi yaparsanız hayatınız boyunca çalışmak zorunda kalmazsınız. Çalışmış olduğunuz işte mutlu olursunuz. İşe giderken ayaklarınız geri geri gitmez arkadaşlar. Koşarak gidersiniz. İş yerinizde, işinizde çalışırken mutlu olursunuz ve güzel bir hayat e, yaşarsınız. Aksi takdirde arkadaşlar her gün kahredersiniz. Ya lanet olsun yine işe gidiyorum diyebilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde üniversiteyi okurken istemediğiniz bir bölüme giderseniz e, odaklanamazsınız, istemiyorsunuz, sevemezsiniz, dersleri sevemezsiniz. Okumak da size bir o kadar zor gelir arkadaşlar. Ondan dolayı öncelikli şey ben ne istiyorumun kesinlikle bir cevabını bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Bölüm tercihi. Burada bölüm tercih ederken bir önceki açıklamanın aslında devamı niteliğinde bir bölümü tercih ederken neye bakmanız gerekiyor? bir. Ben bu bölümü okuyabilir miyim? iki. Ben bu bölümden mezun olunca iş bulabilir miyim? üç. Ben bu bölümde mutlu olur muyum? Yani bir iş bulsam dahi bu işi ben yapabilir miyim? Yeteneğime, mizacıma uygun mu? Ve ben bu bölümle mutlu olabilir miyim? Demeniz gerekiyor. Eğer bunların cevabını doğru bir şekilde verirseniz doğru bir bölümü tercih etmiş oluyorsunuz. Üniversite. Üniversitenin ismine kanıp istediğiniz bölüm harici bir bölüm yazmak arkadaşlar büyük bir yanlışlık. Evet, üniversite büyükse, üniversitenin ismi iyi ise bunlar size artı değer olarak gelecektir. İşte bir ODTÜ'de okumak, Koç'ta okumak, Sabancı'da okumak, İstanbul Üniversitesi'nde okumak farklı şeylerdir. Fakat arkadaşlar bir Boğaziçi'ne gitmek evet her öğrencinin hayali olabilir. Fakat ya işte ben aslında Boğaziçi bilmem neyi istiyorum fakat puanım ona gelmiyor ama Boğaziçi olması için daha düşük sıradaki bir bölümü yazayım demek biraz hata oluyor arkadaşlar. Evet, gidip o bölümü sevebilirsiniz, ondan sonra orada başarılı da olabilirsiniz, ayrı bir şey. Fakat istemediğiniz, sevmediğiniz bir bölüm sırf üniversite için yazarsanız arkadaşlar sonunda pişman olabilirsiniz. Bunu yapmayın arkadaşlar. Ya, ya da yapacaksanız iyice düşünmeniz gerekiyor. Şehir tercihi. Biliyorsunuz ki üniversite sadece üniversite değil. Yani sıralardan, binalardan oluşan bir yer değil. Aynı zamanda üniversite dediğimiz şey arkadaşlık, ortam ve kültür demektir arkadaşlar. Lütfen şehir tercihi yaparken gideceğiniz şehre bir bakın arkadaşlar. Yani o şehirde ben yapabilir miyim? İşte o şehirde ben mutlu olabilir miyim? İşte o şehrin imkanları neler?
Gibisinden şeylere de bakmanız gerekiyor ki sonuç itibariyle dört yıl hayatınızın belki de en güzel yılları bu üniversite, bu şehirde, bu bölümde geçecek. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani tercih ettiğiniz şehre gittikten sonra ya artık şu şehirden bir kurtulsam da e, diye okumak var ama ya zaten ben biliyordum, bu şehri biliyordum, istiyordum, isteyerek geldim, seviyorum şehrimi de. Burada da mutluyum diyerek e, mutlu bir şekilde okumak, iyi bir şekilde odaklanmak var arkadaşlar. İkisi arasında çok büyük fark var arkadaşlar. İki öğrenci de gördüm. Yani şehirden kurtulmak için her gün lanet eden bir öğrenci, diğer bir şey ya zaten isteyerek, bile isteye geldiği bir şehirde mutlu mesut bir şekilde derslerini okuyan, üniversitesini bitiren bir öğrenci var. Diğer bir şey ve en önemlisi arkadaşlar. Evet, ben sizi anlıyorum. Sınava çalıştınız, mezuna kaldınız, mezundan sonra yine olmadı diyorsunuz vesaire vesaire. Aile baskısı var. İşte e, meşhur o işte komşunun kızı var, oğlu var. İşte hepsi başarılı ama biz siz başarısızmış gibi e, aileler lanse ediyor arkadaşlar. E, bunların hepsi önemli şeyler. E, işte tekrar mı çalışacaksınız, tekrar üniversiteye mi gitmeniz gerekiyor vesaire derken işte aile baskısı, çevre baskısı derken öğrenci diyor ki ya işte yazayım gideyim bir yere, ne olacaksa olsun artık gibisinden düşünüyor. Fakat arkadaşlar üç dört yıl sonrasında daha büyük bir pişmanlık geliyor. Diyor ki keşke okumasaydım, keşke gelmeseydim. İşte zaman kaybı oldu, bölüm kaybı oldu. Ee, en güzel hayatın en verimli çağlarını burada geçirmiş olduk ve sonunda arkadaşlar daha büyük bir pişmanlıkla karşı karşıya kalıyoruz. İş kolu var mı? Biz o bölümü yapabilir miyiz? Biz o mesleği yapabilir miyiz gibisinden düşünüp doğru karar almanız lazım. Yani bir şeylerden kaçmak için lütfen bir şeylerden kaçmak için arkadaşlar üniversite yazmayın. Bir şeylerden kaçmak için lütfen şehir yazmayın arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Evet, şu anda kurtulmuş olabilirsiniz. Yani dört yıl bazı sorunları ötelemiş olabilirsiniz ama dördüncü yılın sonunda tekrardan dönüp dolaşıp o sorunların içine, o sorunlar daha büyümüş bir şekilde geldiği zaman arkadaşlar çok bir şey değişmemiş olacak. O zaman sorunlarınız daha da büyük olacak. Ondan dolayı arkadaşlar fevri karar almıyoruz. Bu üsttekilerin hepsini, söylediklerimin hepsini iyi bir şekilde düşünüp kendinize yorumlayıp ona göre bir karar vermeniz gerekiyor. Değerli arkadaşlar, sıralamaları söyledim. Sıralamalar değişebilir ama sıraya göre tercih yapmamız gerekiyor. Özellikle eşit ağırlık puanlarında birazcık düşüş bekliyorum. Yani eşit ağırlık ve sözellerde. Neden diyeceksiniz? Çünkü sayısal yapanlar özellikle eşit ağırlıkların önüne geçti arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Sayısal puanları da genel itibariyle sıra aynı kalmakla birlikte arkadaşlar her zaman artı eksi diye puan aralığı koyun kendinize. Puan diyorum tekrardan, sıralama aralığı koyun. İşte istediğiniz bölüm elli K'da siz tercih yaparken kırk K ile altmış K arasını dikkat edin. İşte yüz K'da ise arkadaşlar bu sefer seksen K ile yüz yirmi K arasında. İşte iki yüz K'da ise bu sefer de arkadaşlar bir otuz kırk K koyun. Yani iki yüz kırk K ile yüz altmış yüz yetmiş K arasındaki bölümlere de bakın. Ona göre yazın ki arkadaşlar sonra boşta da kalmayasınız. Yani ola da e, bilir hani sıralama düşer ya da yükselirse ona göre aralığı belirlemeniz lazım. Aralığı birazcık geniş alın arkadaşlar. Burada bir herhangi bir kaybınız, herhangi bir zararınız olmaz. Ama E, yanlış tercihten dolayı gidemedim hocam e, lafını da duymak istemiyorum arkadaşlar. Bu yani sizin bir yılınıza mal olabiliyor ve özellikle tercih yapıp yanlış tercihten dolayı gidemeyen öğrencilerin en büyük sıkıntısı ne oluyor? E zaten kazanmışsın, e zaten puanını almışsın ama gidememişsin. Bu üzüntü e, diğer üzüntülere benzemiyor. Öğrenci daha iyi bir şekilde odaklanıp daha iyi bir puan da alamayabiliyor. Yani ne yazık ki o üzüntüyü atamıyor üstünden. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Genel itibariyle arkadaşlar gelen sorulardan hocam şu sıraya şu puana şu gelir mi gibisinden çokça soru geliyor. Bunların hepsi gelebilir arkadaşlar. Tüm sorularınızı yazabilirsiniz. Yorum kısmına yazın arkadaşlar. Birlikte değerlendirebiliriz. Sosyal medya hesabından bana ulaşabilirsiniz. Konuşabiliriz, anlaşabiliriz arkadaşlar. Tercih döneminde de sizlerin yanınızda olmaya gayret edeceğim arkadaşlar. Siz bölümlerinizi istediğiniz bölümü belirleyin. Ondan sonra belli bir üniversite bölüm sıralaması yapın. Onun üstüne konuşabiliriz arkadaşlar. Çekinmenize gerek yok. Bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız arkadaşlar sevinirim. Onu da en başında söyleyeyim. Kanalıma da lütfen abone olun. Arkadaşlarınızla da paylaşırsanız yine mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Umarım gönlünüzce olur her şey. Hepinize kolay gelsin.